Herkese merhaba, ben Mustafa Bayar, Sular Koleji Beden Eğitimi Öğretmeniyim. Bugün evlerinizde, ailenizle birlikte oynayabileceğiniz eğitsel oyunlar hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Hemen ilk oyunumuzla başlıyoruz. Oyunumuz için gerekli malzemeler bir tane pimpon topu, bir tane bardak ve bir adet ip. İpimizin bir ucunu pimpon topumuza yapıştırıyoruz koli bandıyla. Diğer ucunu da bardağımızın alt kısmına yapıştırıyoruz. Amacımız pimpon topunu bardağımızın içine girdirmek. Hemen başlıyorum. 1-0, 2-0, 3-0. Böyle rakibimizle devam ediyoruz oynamaya. 5 yapan kazanmış oluyor. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuza devam ediyoruz. Oyunumuz için 6 tane plastik bardak gerekiyor ve bir adet de balonumuz gerekiyor. Balonumuzu bardağımızın içine girdirerek şişiriyoruz. Elimizi değdirmeden karşı tarafa götürüyoruz ve karşı tarafta bardaklarımızla kule yapıyoruz. Hemen ben başlıyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü oyunumuza devam ediyoruz. Oyunumuz için 5 adet su bardağı gerekiyor. Ayrıyeten bir de pimpon topu gerekiyor. Aynı şekilde rakibimiz için de 5 bardak ve bir pimpon topu gerekiyor. Bardaklarımızın içini suyla dolduruyoruz. Dördünü, bir tanesi boşta kalıyor. Hemen sizin için deneme yapıyorum ben burada. Sıralıyoruz bardaklarımızı. Suyun içine koyuyoruz ilkini. Daha sonra topumuzu üfleyerek atlatıp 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 boş bardağa kadar devam ettiriyoruz. Atıyorum, ikinci bardağa atladım. Daha sonra top dışarıya düştü. Düştüğü yerden tekrar geri başlatıyoruz. Ben sizin için deniyorum bir tane. Düştü. Üçüncü de düştü. Üçüncüyle devam ediyoruz. Arkadaşlar, dördüncü oyunumuza devam ediyoruz. Oyunumuz için gerekli olan malzemeler. Plastik bardaklarımız var. Diziyoruz bu şekilde. Dörtlü, beşli, altılı şeklinde. Ayrıca de pimpon toplarımız var. Her bir sıraya puan verebilirsiniz. En arkadaki sıra en yüksek puan olur ve öne doğru geldikçe puan düşer. Amacımız burada pimpon toplarını atarak bardakların içine girdirmek. Siz kendinize göre puan belirleyebilirsiniz. Şu kadar puana gelen kazanır diye.
Gördüğünüz gibi böyle devam ediyor oyun. Evet arkadaşlar, bugünkü 5. oyunumuzla devam ediyoruz. Oyunumuz için gerekli olan malzemeler 5 adet su bardağı, 5 adet pimpon topu ve 5 adet plastik bardak. Su bardaklarını ters çeviriyoruz. Pimpon toplarımızı su bardaklarımızın üzerine yerleştiriyoruz. Önünde de plastik bardaklarımızı yerleştiriyoruz su bardağımızın. Oyunumuzdaki amaç su bardağının üstündeki pimpon topunu üfleyerek plastik bardağın içine yerleştirmek. Sizler de evlerinizde aile fertlerinizden biriyle yapabilirsiniz. Ben sizin için bir deneme yapıyorum. Evet, kazandım. Evet arkadaşlar, bugünkü Eğitsel Oyunlar videomuz bitmiştir. Eğitsel Oyunlar videolarımızın devamı için Sular Koleji'ni takip etmeye devam edin.